Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber hmm, bir dakika lan. Ha, tamam. Bir dakika. Ha, tamam tamam. Ee, bugün hepinizle beraber bir tane oyun var. İşte, bu ne lan? Geldik lan. Oğlum adam beni bakan yaptı lan. Neyse. Şimdi aga. Gençler bakın bakın. Gençler bakın. Şimdi hepinizi bitirme zamanı. Neredesiniz lan? Gençler bugün bir şey çıkmış. Eee... Herkesin kafasına yıldırım düşecekmiş ama tek benim kafama. Aa, kim yaptı lan bunu? Aa, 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 kim yaptı ki lan bunları? Ha bir de bazı kişilerin falan böyle sayılı kişilerde falan bazı kişilerde böyle yakın çevrelerinde elektrik falan da çarpabiliyormuş. Bakın böyle sayılı olan kişilerde ha bakın ha tamam aa böyle ee, neydi lan? Neyse. Sorgulamaya gerek yok. Şimdi gençler bugün hepinizle oğlum dedim ya neyse biraz bir şeylik var bende. Ee, dakika. Gençler bugün e, havadan lav yağıyormuş. Haberiniz ola. Valla Allah bilmiyorum ama hava hava durumu onu gösteriyor yani. Lav falan yağıyormuş. Allah ben hiçbir şey yapmadım yani bu sefer. Yani benim icatım olsa zaten direkt belli olur yani, değil mi değil mi? Değil mi? Yani ateş topları falan da yağabiliyormuş yani. Yani aynen. Mesela böyle bana artistlik yapanlara da de şey de olabiliyormuş böyle. Bir dakika. Gel oğlum sen şunu bana. Ondan sonra sen şunu da bana ver. Sen bana şu. Allah be. Sen şunu bir ver bakayım bana. Evet gençler, bugün bana kötü kötü şeyler yapanlara hepinize tam tamına çok kötü şeyler olacak. <laughs> Şimdi gençler bekle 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 oğlum, yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. Aa mesela kara delik olacakmış, mara delik olacakmış, olacak da olacak işte aga, böyle böyle şeyler. Olabilir, olabilir. Ne kullanıyor lan bunlar? Ne kullanıyor lan sen? Ne kullanıyorsun Allah'ını sevdiğimin, ne kullanıyorsun? Oha bu var ya. Bu tamam aga tamam hadi tamam. Bak sana kafes yaparım bak oradan ömür boyu çıkamazsın bak. Adam ol. Canımı sıkma benim. Sana bir kafes yaparım oraya. Orada artık hayatının sonuna kadar yaşar. Hayatının sonuna kadar kafeste veya ee, donmak istemeyen adam gibi durar. Adam olun lan. Böyle. Alev kılıcına bakalım sen şuna yap.
Bir dakika. Ha, tamam. Bu var ya çok güzel bir şeyler var. Bu ne lan böyle? Bu ne oğlum? Adam boya, boyayacak mıyım oğlum ben böyle? Yani öldüğüm iyi oldu bence. Yani bir şey yaramıyordu bence yani bana. Bana göre. Bu ne be? Bunu ben bir alayım. Ama bak alma. Ha tamam. Gel buraya. Oy. Oğlum şurada seviniyorduk lan iki. Evet ya. Neyse. Şimdi aga ne yapacağız? Bir dakika. Aha lan adamı. Lan lan. Ne oldu oğlum bana? Ne oldu? Aga bak son bak son uyarım bak. Bak son uyarım. Allah'a yapan yapar, yapmayan yapmaz vallahi. Son değişim aga bu. Bu son değişim lan. Bu ne lan? Uy, güzelmiş lan bu. Bu güzelmiş aga, ben bunu sevdim bu arada. Alsam istemez. Çöp. Çöpten alsa. Ya ver şu silahı. Gençler bugün oyunda herkes böyle böyle mal mal böyle arar verebilir. Hiç canınızı sıkmayın. Yani bunlar doğal şeyler arkadaşlar. Böyle oyunda biraz e, bozulma olmuş. Dokuları falan biraz bozulabilir yani. Kusurunuza bakmayın. Bazı kişiler böyle olabiliyormuş. Yani aga ben şunun ismini alıyorum. Ben bunu bitiriyorum zaman. Hadi bakayım. Bir dakika. Alıyorum. İnşallah bir şey yazmıştır. Bir dakika aga. Bence ben bunu ne yapayım biliyor musun? Kafese tıkayım aga. Ben bunu kafese tıkacağım. Bu hak etti aga bak. Vallahi aga bak bu hak etti. Bu hak etti bu arada aga. Neredeydi lan o?
Aga yanlış yapanı bitiririm ha. Yanlış yapanı bitiririm oğlum. Aga adını al bunun. Bunun adını al. Tamamdır, bir dakika. Adını al bakalım bunun. Şunu böyle yapıyoruz. Tamamdır. Aga şimdi de bunu böyle yapıyoruz. Bir dakika lan. Allah'tan şey gibi değil. Tamamdır. Easy aga. Easy. Tamamdır. Allah şekil yapan bu olur aga. Bana şekil yapanın sonu bu aga. yüz yirmi üç. Şekil yapanın sonu budur lan bana. Bana şekil yapanın sonu budur aga. Bana şekil yaptın mı bittin aga. Neredesin? Aga ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu öyle? Aga oradan ömür boyu çıkamayacaksın. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyle lan? Neyle? What the fuck? Aga şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Aga ya şaka yaptık lan biz. Ufak bir şakaydı oğlum. Şakaydı lan sadece. Allah bela. Aga be. Şakaydı oğlum. Aga ya. Neyse o zaman ben şunu ne bir sal oğlum bakalım almayacağım. Zaten onu kimse alamaz bu arada. Yani alır da. Çok. Ama ağlaya ağlaya alır o derece. Bu ne lan? Uçuyorum. Uçuyorum gençler. Adam olmayana. Gençler uçmak ke. En iyisi uçmak ke gençler. En iyisi. Olay. Olay. Oha lan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa oyun bozuldu. Oley. Aga ne oluyor? Sorabilir miyim? Oha. Tamam tamam tamam. Dur kapat. Vallahi da kapat. Oh Allah'tan. Allah'a şükür. Ama bak şuraya uçmak istiyorum. Hadi uç. Tamamdır. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Falan. Ne oldu oğlum az önce? Aga Allah seni ben var ya. Allah ben seni. Neyse.
Aga be. Ne yapacağız aga biz? Bir dakika, ne var adam gibi? Bu ne lan? Oha lan, bu ne oğlum? Aga bir şey yaramıyormuş yani bana göre. Bir şey yaramadı. Aga bir dakika. Lan ben neyle öldüm aga? Aga ölmekten bıktım, Allah belanı neyse. Bu ne lan? Aga bir dakika. Aga gençler bugün Allah kötü kötü şeyler olabilirmiş böyle, e, kılıcımız böyle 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 şey yapabilirmiş. Ama hiç canınızı sıkmayın, bu da çok güzel bir güç yani. Hiç, hiç, hiç. Oğlum bak yürü git ha. Ne oldu lan, yakalayamadım. Bir dakika. Aç aga, aç aga eli. Ne oldu lan? Ne oldu? Adam olacaksın oğlum. Adam olmayı öğreneceksin. Var mı lan? Ama oğlum benden başka. Adam gibi ilacı var mı lan? Aga vardır da yani. Lan. Aga hileyi kapatmayı unuttum ya. Hileyi kapatmazsanız sonuçları bu gençler. Hile biraz çıldırabiliyor böyle. Hilenin en kötü tarafı çıldırıyor aga. Çok zor kontrol oluyor. Neyse ver aga sen şu kılıcı ver lan. Ver. Neye yarıyor oğlum o kılıç? Bir şey yaramıyormuş aslında da neyse. Gençler ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Hiçbir şey. Hiç hiç hiç. Hiçbir şey alamayız oğlum. Doğru dürüst bir şey yok ki. Aga ne yapabilirim lan? Dakika. Hiçbir şey yok mu lan adam gibi? Aga bu oyunu oynadıktan sonra bir süre sonra bıkabilirsiniz bu arada. Çok büyük ihtimalle bıkacaksınız. Hem de çok büyük ihtimalle.
Aga bir dakika. Oraya hile açarak gideceğim. Lan sal hile anasını be. Hile açıyorum lan. Hile hile. Hile koskoca hile açıyorum ama. Neyse bir dakika. Kapat aga bu hileyi. Aga biteceksin. Oğlum ne alacağımı unuttum ya. Tam onu bitirecek. Ha tamam. Gençler bundan sonra benim itaatimde olacaksınız. Yoksa biteceksiniz. Ya benim olacaksınız ya benim olacaksınız. <laughs> Ya benim ya benim gençler. Ya benim ya benim olacaksınız. Yapacak bir şey yok oğlum. Ya benim ya benim. Gençler adam olmayanı bitiriyoruz. Baba. Çarşafım. Benim dermanım. Bu bence çok büyük bir şey. Oğlum benim hep dediğim şeyler niye acaba hmm, kötüye gidiyor sorabilir miyim? Lan hayır. Onu sen bana ver. Onu sen bana ver. Ver aga. Lan. Lan. Lan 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 lan. Dönüyorum her kimseye. Oo çok güzel çok güzel çok güzel. Bu neymiş be ya? Dur dur tamam. Baradını. Hadi lan bir dakika dur. Dur dur Allah. Aga benim güçler niye bu kadar kötü ya? Vallahi söylüyorum. Aga bak beni bir sal. O asayı ne yapacaksın acaba? Sorabilir miyim? Yani işe yaramayacak şeyler gidiyorlar alıyorlar. Yani ben de... Lan öl öl. Aga bunlar ne alıyor bu kadar çok güçlü oluyor. Allah'ınızı severseniz siz ne alıyorsunuz oğlum? Hap map mı alıyorsunuz? Heykel'i mi tutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ben bir şey anlayamadım vallahi ya, bu ne diyorum. Bunlar fazlasıyla çok güçlü değil mi lan? Bunlar biraz fazlasıyla güçlü gençler. Oğlum gücüm işe yaramıyor lan. Gücüm. Aa gücüm. Lan gücüm işe yaramıyor. Aa gücüm işe yaramıyor. Benim gücüm bu mu lan? Oğlum benim gücüm bu da yapa yapa. Bunu mu yaptınız ya? Ya aga tövbe tövbe bir şey diyeceğim aga ya. Döndürme mi oğlum? Döndürme neyime yarayacak benim?
Neyse. Aga. Oğlum telif hakkı gelmesin lan. Aga. Oğlum düğün salonu var lan. Şarkı çalıyor ya. Telif hakkı gelmesin aga. Allah aga benlik vallahi bir şey yok aga. Ben yapmıyorum, düğün salonu var yani karşımızda. Telif hakkı gelmez lan inşallah. Aga inşallah gelmez ha. Aga inşallah gelmez lan. Ne yapayım oğlum ben? Lan. Lan. Ne oluyor ver lan. Ver, ver oğlum şunu. Oo. Eee. Hoca bu neye yarıyor acaba? Sorabilir miyim? Eee. Hoca bu bir şey yaramıyor. Tamam anladım. Bu bir şeye yaramaz özellikle. Hiçbir şey yaramaz gillerdendir. Aga benim şeyleri alıyorsunuz, çalıyorsunuz. Ondan sonra ben seni yendim, ben seni yendim diye artistleniyorsunuz lan. Benim şey, aldığım her şeyi alıyorsunuz. Ondan sonra yeniyorum diye. Ondan sonra hava atıyorlar lan. Oğlum bak bir yürü git. Benim aldığım şeyleri alıyorsunuz, alıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz. Ben seni yendim, ben seni yendim. Anca rüyada yendim. Benim şeyleri çalıyorsunuz, çalıyorsunuz. Ondan sonra yendim. Ah yendim. Aga bu ne? Aga bu bir şey. Bu ne lan? Bu neydi lan? Hadi lan oradan. Hadi be oradan oğlum. Çok güçlü bir şeye benziyor bence. Bence bu videodan sonra bence bu oyuna gidin bir bakın yani, güzel bir şeye benziyor ha. Oo, oğlum çok güzelmiş lan bu. Oy oy oy. Hadi hadi devam ki devam ki. Hadi hadi. Hadi ya. Allah'ım bir tek vuruş hatası ya. Aga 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 aga. Aga ben bu videoyu yirmi dakikalık yaparım. Hiç kimse kusura bakmasın. Yoksa bana telif hakkı gelecek yani. Allah hiç kusura bakmayın. Bana telif hakkı gelecek. Aga burada gelin telif hakkı vermeyin. Ben çünkü şey etmiyorum. Lan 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 bana acil kalkan ver. Bana acil kalkan ver. Zamanında bir şey veremezler çünkü. Ee, Kalkan senin ben neyse, yok bir şey. Yok bir şey. Yemin ediyorum. Yani sinirlendim şimdi. Ya bak benim şeyleri alıyorlar. Ondan sonra aha ben seni yendim, ben ben seni. Kardeşim anca rüyada yendi sana. Anca rüyada yendi. Hadi. Aga ya bu ne ya? Vallahi canım sıkıldı, neyse. Ver lan şunu bana. Ver lan. Allah Allah. İşimiz gücümüz yok. Bana neyse artık. Mane. Ya bak size kafes yapıyorum. Kafesten kaçıyorsunuz. Hani yapıyorum? Bundan da kaçıyorsunuz. Yeter yemin ediyorum. Peki aga ben bununla şimdi yer değiştirsem ne olur? Aga gel değiştirelim. Nerede değiştiriyorduk? Değiştirdim lan. Değiştirdim lan. <laughs> Değiştirdim oğlum. Aga değiştirdim bu arada. Bir dakika. Ya bak bir salın biraz oynayalım şu oyunu. Bir salın da. Bu ne lan? Aga ben bunu hiç sevmedim. Oha oha oha. Aga şimdi gelin biraz da troll yapalım yani, değil mi? Mal mal durmayalım oğlum. Biz de mal değiliz. Değil mi lan? Bir dakika şunu nasıl çekeyim? Biraz çek aga. Biz de mal değiliz değil mi lan? Mal değiliz oğlum biz de. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ama beni aciz bırakın. Beni acil bırakın. Hoca beni bırakın. Bakın benim.
Şimdi aga gelin birilerine kız yapalım hadi. Kız yapalım hadi. Ver oğlum şimdi, ver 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 ver. Yapacağım. Lan ver. Allah sana belanı versin. Gençler kız olmak... Ona nereden oldu oğlum sana? Neyse kız olunca da böyle yapabilecek misin? Çok merak ediyorum. Oo, prenses oldu. Prensese bak lan sen. <laughs> Prenses. Prensese bak oğlum sen. Gel gel. İkinci prenses de bu olsun. <laughs> İkinci prenses de bu. Aga be, aga be. Oh. Oğlum bu kız ama yani ben mal mıyım lan? Ama çok daha iyi oldu bence yani. Teşekkür etmesi. Oğlum beni ne öldürüyorsun? Ben sana ne günah işlerim? Ben sadece sevenleri <laughs> buluştur. Dakika dur dur. Sevenleri buluşturacağım gençler. Oğlum lan lan bak onu bana yapma. Onu bak bana yapma. Bak onu bana yapma. Onu bana yapma. Onu bana reset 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 reset. Yok yok gençler öyle birisi yok. Yok oğlum öyle birisi yok. Yalan öldü öldü öldü. Yok oğlum öyle. Yoktur lan öyle bir şey. Bak şarjım yüzde yirmiye başlarım ha. Sal sal sal. Allah'ına sal. Allah'ına peygamber. Aa gelme gelme gelme. Anlaşabilmeyiz. Anlaşamayız. Onu durdurun. Onu durdurun. Çok acilinden durdurun. O, o, o tamam. Ama o şu an ne var? Gençler hadi bay. Hadi bakayım. <laughs> Kız şövalye. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan. Kız şövalye bizi öldürdü. <laughs> Oğlum. <laughs> Ne kadar komik ya. Oğlum asayı verin. O asayı acil. Oğlum benim saçı. Allah belanızı versin. Ya kız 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 be. Uuu. Ne kadar da güzel ya bu. Güzeller güzeli prenses. Ama bence mutludur şu anda değil mi? Mutlusundur. Prenses olmak herkesin hayali. Oğlum bak yürü git.
Aga ben herkese Allah Ekber Allah Ekber diye herkesi kız yapacağım. Anam dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Aklıma aşırı çok güzel bir şey geldi. yirmi beş dakikacık olsun yayın, boş ver, çok da umurumdaydı. Ver aga sen şunu bana ver. Ya Allah ben. Bak onu kim verdiyse var ya. Sen gel gel. Daha bana ondan verme. Var ya seni bak var ya. Seni şeye kadar kovalarım. Gel buraya gel buraya. Aa ne kadar da güzel bir kız ya. Değil mi değil mi değil mi değil mi? Selamun aleyküm, ben geldim. Ben geldim. Oh, oh, oh. Gel gel gel. Tamamdır tamamdır, gel gel gel. Gel oğlum buraya. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelelim. Ama çok güzel oldular değil mi ya? Mük mük ya. Oğlum şunları tatlılığa bak maşallah tütü tütü. Yani değil mi? Şimdi bunlar bana saldırmadan ben şuradan açayım aga bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu yayın çok güzel oldu. Çok sevimliydi. <laughs> Sevenleri buluşturduk yani ne de olsa değil mi? <laughs> Neyse neyse sevenler buluştuğuna göre bu videonun da sonuna gelelim bari. <laughs> Ama sevenler çok güzel buluştu var ya ya. Sevenler çok sevindi sevindi ya. Sevenler değil mi? Değil mi lan? Değil mi oğlum? Sevenler çok güzel buluştu. Çok güzel. Mük ya mük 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 mük. Neyse bu videoya <laughs> on like gelirse gençler, on beş like gelirse canlı yayın yaparım belki ya. Belki yaparım. <laughs> Neyse. Sevenler çok güzel buluştu. Hadi bay bay. Kendinize çok iyi bakın.